Ölümün gölgesi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar A'dan Z'ye Akshan oynayacağım bu maç özelinde. Sizlerden ricam videoya başlamadan hem like hem yorum atmanız, e, kanala da hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.
Şükür elimiz tutuyor. Kaderimiz kendi elimizde. Hadi gidelim de şu kötülere birkaç el sıkalım.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca shorts videolarıma da göz atabilirsiniz, tavsiye ederim. Eğlenceli videolar, videolar paylaşıyorum. Buraya bir totem geldi. Akshan'ı midde oynuyoruz arkadaşlar.
Layığın bu.
Tekli koridorda güçlü Akshan. Bayağı baskı kurabiliyor. Yeteneklerinden bahsedeceğim Hero'nun.
Kafanı yorma canım. Ettiğini bulacaksın.
Ee, jungle'da da çalıştırılabilir.
Ha!
Bu arada ilk kanı çok hızlı verdik. Yine şaşırdık mı? Hayır. Bak E ile başladım önce koridorda çünkü en hasarı yüksek ama rakibe vuramadık tabi.
Ölüm mü? Ölüme gülerim be. Ha! Bak nasıl güldüm. Ha!
Rakip iyi kaçtı. Karşımızda da Talon var bu arada. Yeni şampiyon bayağı iyi arkadaşlar. İyi oynadığınızda harbiden çalışıyor.
Bekletmem. Hemen kapıya
Hero tek fokus odaklı fightlarda Talon. Yani herkesi kesecek hali yok arkadaşlar.
al. Bumerang.
Hani Talon'dan beklentiler o kadar yüksekti ki böyle beş kişiye girip kesmesini bekliyorsunuz herhalde.
Sen batmışsın arkadaş. Hı.
Gel bakalım buraya babaş.
Oo, güzel mekan. İyi sallanılır burada.
Yat oğlum aşağı. Of. İyi kestik ha.
Geliyor.
Şimdi arkadaşlar
Ha. Ha. Hı.
e, kill alınca E sıfırlanıyor gördüğünüz gibi. Onu söylemiş olayım önden.
Ha.
E şimdi pasifi Hero'nun her üç normal saldırı ve yetenekte e, rakibin üstünde bir biriken pasif bırakıyor arkadaşlar.
Ha. Kancaları olmayanlar ne kaybettiklerinin farkında değil.
Üçüncü vuruşu yaptığımızda normal saldırı veya yetenekle hem fazladan fiziksel hasar veriyoruz, tamam mı?
Nazar değmesin. Ben kuralları çiğnemem. Az biraz esnetirim.
Hem de e, Hero'muz kalkan kazanıyor.
Çok az.
Ufak bir kalkan ama işe yarıyor tabi bu. Pasifi bu Hero'nun. Q'su şöyle bumerang yolluyor ve hedefi çarptıkça uzuyor bu bumerang.
Uç çocuk. Hı. Kimse affıma sığınmasın.
Geri dönüşte de hasar veriyor.
Sığınak mı benim affım?
Giderken de hedeflere. Ve hedeflerden sektikçe, yani hedefe değdikçe uzuyor arkadaşlar bu bumerang.
Ha! Ha! Hı!
Menzili. Ee, W pasifimiz arkadaşlar.
Ha! Savunun hainler, tırtına tırnak.
Hem pasifi var W skill'inin hem aktifi var. Aktifi görünmez oluyor ama duvar kenarında veya çalıda yürürken e, sürekli kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ha! Ha! Çekerim tetiği yüzüne.
Yani süresi sınırsız oluyor.
Ha!
Ama normal düz yerde yürürseniz, hani duvar kenarında veya çalı dışında, o zaman belli bir süre sonra direkt görünmezlik ortaya çıkıyor.
Ah, şu vicdanım olmasa.
Ee, W'nun pasifi de şimdi takım arkadaşlarınızı katleden rakip hero'lar var ya, onları öldürdüğünüzde takım arkadaşınızı diriltiyorsunuz.
Bazen kaderi de biraz düşünmek lazım.
Ayrıca fazladan gold kazanıyorsunuz. Kill ve asiste, asiste de diriliyor diye hatırlıyorum ya da bekleme süresini azaltıyor ölüm süresinin. Gelin lan buraya.
Gel bakayım.
Yat oğlum aşağı. Bakın. E skill'i arkadaşlar sıfırlandığı için çoklu katletme yapabiliyor şampiyonumuz.
Ben sadece hakkını verdim.
İnanılmaz bir şampiyon arkadaşlar. Ve en yüksek vuran skillimiz E skill'i biliyorsunuz.
Bu pelerinin altında ne numaralar gizli.
E, duvara bir kanca atıyor. Dönen atış yapıyor arkadaşlar. Dönerken otomatik vuruyor hero. E, tabi E'yi kullanmak çok kolay diyemem.
Şöyle bilekten.
Hani biraz daha geometri hesapları yapmanız gerekiyor Akshan oynarken.
Bak gidiyor. Muhafız seni bekletmeye gelmez.
Diğer hero'lara nazaran zorluk seviyesi yüksek bir hero arkadaşlar Akshan. O yüzden hakim olmadan
Geliyor.
oynamak zor. Bak işte. Talon bu hero'yu counterlıyor sanırım. Adam duvardan geçtiği için E'yi vuramıyorum oğlum adama.
Bekletmem. Hemen
Şaka mı bu?
kaypaklık ettin.
Ee, E skillimiz bu şekilde arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Oha. Bu hasar ne oğlum? İki tane vurdular sadece. Neyse ki flash'ımız vardı. Direkt uzaklaştık bu gankten. Adam direkt koridor gank atıyor, flash'ımı alıyor. İnanılmaz ya. Ee, ultimi de arkadaşlar daha göstermek nasip olmadı. Göstereceğim ultiyi. Sakin olun. Ultiyi atamıyorum çünkü ultiyi hedef doşlatabiliyorsunuz.
Kimse affıma sığınmasın. Sığınak mı benim affım?
Kule doşlatabiliyorsunuz. Tamam, minyonlara doşlatabiliyorsunuz. Onun dışında takım arkadaşları da doşlayabiliyor. Bir hedefe kilitlenip atıyorsunuz ultiyi. Ee, o saldırılar, mermiler bayağı hasar veriyor.
Savunun hainler. Hırsını alacaklar.
Fakat sonunu beklemeniz gerekiyor. Erken patlatırsanız arkadaşlar az hasar verir. Ne kadar kilitlenirse o kadar fazla mermi atıyor. Onun dışında e, son vuruş yapmak için muazzam bir skill ve menzili çok uzun.
Ben kuralları çiğnemem. Az biraz esnetirim. Ya çok az.
E, tabi hedef olmayacak. Adam dodge'layabilir. Hedef varsa herhangi bir canavar, minion, işte rakip takım arkadaşı. Bu gibi durumlarda arkadaşlar dodge'layabiliyor.
Aman kafalar. Haine düşmezsen hainliğe devam eder.
Bakın şu e, Hero'nun pasifini de kullanmayı unutmayın. üç normal saldırı veya düz yetenekte Bak şuna ulti atarım. Ah lan öldü. Gel bakalım buraya Twitch kardeş. Yat lan fare.
Vaktim yok. Muhafız.
Fareyi yatırdık aşağı. Bak takım arkadaşımı dirilttim. Gördünüz mü arkadaşlar?
Anlamaz.
Fare double kill atmış. Ashe'le Nami'yi dirilttik orada. W pasifinden gelen bir özellik bu.
Önüme gülerim ve
Ee, Akshan'a.
nazar.
Geldim, oynayalım buraya. Şu bir. Onu da istiyorum, onu da istiyorum, onu da. Çat. Gördünüz mü ultiyi? Oğlum bu hero ne lan böyle? Bu hero'nun taşıma potansiyeli çok yüksek sanıyorum.
İyi
Çünkü şöyle bir detay var arkadaşlar. Akshan'a hiç dokunmadılar. Hani tüm hero'lar nerf yedi, buff yedi falan. Akshan bir dokunulmadı yani uzun sürelerdir.
Kancaları olmayanlar ne kaybettiklerinin farkında değil.
O yüzden oğlum hero şu an bayağı ağırlığını hissettirebiliyorum yani hero'nun oyunda. Hani bir tık çalıştırabiliyoruz fakat ağırlığı var gibi hero'nun arkadaşlar. Yani tempoyu yakalatıyor.
Bu pelerinin altında ne numaralar gizli.
Koridorda bunu sağlayabilen çok hero yok. Bak Talon aşağı geliyor takım, görüyorsunuz rakip ormancıyı da. Geri çıkarsınız umarım. Bu adamları görmediyseniz ve gank yerseniz size ben ölün yani.
Ah, bir de şu vicdanım olmasa.
O zaman yapacak bir şey yok.
Okyanus, hepsini yut.
Of, bubble'a bak. Şuraya bir ulti koysam bak o ölür ama minyonlar geldi, Allah kahretsin. Takım arkadaşı da tankladı bir iki mermi. Ya işte ultide E atamadım.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil mi?
Geldim geldim, oyna buraya hadi. O da flash attı. Aa! Girecektim lan, havada yakaladı beni. Allah'tan kule altı yakalamadı. Gerçi ölmem ama.
Haine ilişmezsen hainliğe devam.
Gel gel gel, inhibitörü açalım, inhibitörü açalım gel. Bu inhibitörü açabilirsek açtık.
Kestim hesabını.
Oha oğlum, Herald kaç? üç kere kafa attı oğlum Herald. Herald'a güncelleme mi geldi?
Gel bakalım. İyi sallanın.
İki kafa da ölüyordu oğlum Herald. What the fuck? İnhibitör aldık lan tek Herald'la. <laughs>
Gel bak.
Samira'yı kes. Q'mu doşladı. Geri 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 geri. Just back guys, just back.
Kimse aklıma sığınmasın.
Supportumuz base atmış oğlum direkt.
Ben base koyayım. Bak görüşe vurdu. Beni gösterdi mi? Yok. Vallahi arkadaşlar Akshan Akshan'a kostüm getirmiyorlar. Tek kostümlü çar.
Bazen kaderi de biraz dürtmek lazım.
Niye getirmiyorlar bilmiyorum. Akshan harbiden iyi durumdaymış lan. Ben hiç oynamıyorum Akshan'ı. Yani o, hakim olmadığım bir hero'yu bu kadar net çalıştırabiliyorsam,
Savunun hainler, tırsının çakal.
yani toplasan on maçım bile yoktur. beş maçım yoktur belki ya Akshan'la arkadaşlar.
Al, bumerang.
Vid- kanalda videom yok Akshan'la.
Aman kafalar.
Hero iyi lan. Bu hero'yu oynarız. Sevdim bu hero'yu. Sion ulti açtı. Nereye gidiyor? Buraya gelmiyor değil mi?
Vaktim yok.
Güzel.
Muhafız işleri bekletmeye gelmez.
Taptaki.
Ha! Şöyle bilekten. Geliyor.
Yat lan aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Payitahtlık ettin.
Hero muazzam abi ya. Bak aşağıdan geliyor. Rakip bottan geliyor bana takım.
Nazar değmesin.
Oha, Twitch de geldi.
Al, bumerang.
Twitch kessem olmadı.
Pusu vakti.
Şuradan kaçayım.
Yani pusu ol.
Oha. Oğlum son pikselden yedim lan. Lux Q'sunu. Ya rakip bot aşağıdan geliyor diye yukarıya kaçmaya çalıştım. Yukarıdan da Twitch geldi. Twitch hani gelmesi sorun değil. iki v bir atamazdım ama
Daha güzel ölüm yok.
Twitch'i kesebilirdim. Onu da zaten bir can bıraktım. Geri kaçtı Lux Q'suna yakalandım. Bu takım, bu sırada takım Elizabeth. Üzücü oldu.
Bu pelerinin altında ne numaralar gizli.
Shutdown'u vermem. Lux çok solum son pikselden nasıl tuttu lan o beni? Tam da görünmez olmuş gidiyordum var ya.
Layığın bu.
Buna bir ulti koyalım mı?
Şu heyecan.
Damage yemiyor. Ona ben son fısıltı çekmem lazım.
Nazar değmesin.
Ha fare.
Hı, kancaları olmayanlar ne kaybettiklerinin farkında değil.
Fareyi yakala, fareyi yakala. Nereye gitti lan o? W hareket hızımı yavaşlattığı için basmayacağım. Geliyorum.
Aman kafalar.
Yat lan aşağı. Fareye bak nasıl kaçıyor hemen, gördünüz mü? Aha.
Şimdi git yaptın.
Lux.
Ha.
Seni koruyacağım.
O flash attı bir canla. Hayır. Oğlum. Kesin lan şunları.
Okyanus hepsini.
Alamadım kili. Bir tane daha. Hayır, bir can kaçtı. İkisi de bir can kaçtı. Bu nasıl bir şans oğlum?
Gel bakayım.
Adamları kesemedik ya. Hasarım yetmiyor oğlum bu kadar önde olmama rağmen.
Ha.
Yani tek combo'ya yetmem lazım. Ultim yoktu gerçi de orada. İşte o kaçanları ulti ile topluyor normalde arkadaşlar akşam.
Bekletmem. Hemen tatlıya getir.
Ama ultimiz tabii cooldown'daydı. Şu kuleyi istiyorum. Lux'a bak, bütün minyonları kesiyor.
Lux çok problem çıkaran bir şampiyon ya. Support'ta özellikle arkadaşlar. Mid'de değil ama support Lux çok güçlü.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya.
Şuna ulti atsam ah lan yetişemedim.
Yersin.
Ultiye gerek yok, yetişirim dedim. Adam öldü direkt. Yetişemedik oraya. Bak Twitch, Twitch'i gördün.
Ha, şöyle bilekten.
Twitch'i şu, şu minyonları alayım, geliyorum oraya. Lux'ın flash'ı yoktu. Bak Darius yakalamış, kesmiş direkt.
Ha. Şöyle bilekten.
Rakip ormanı da çalalım. Rakip kaynakları çalmak önemli. Arkadaşlar her video başında Rune Build paylaşıyorum. Ee, Rune Build olanlar oluyor tek tük yorumlarda. Unutmayın yani bu mevzuyu. Bir de videoya like atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum.
Nazar değmesin.
Görüşlerinizi de bekliyorum Akshan hakkında.
Güler yüzlü intikam.
Ee, kanala abone olmayanların sayısı çok yüksek. Abone olmadan izleyicilerin sayısı. Ona da bir el atarsak çok mutlu olurum. Oo, E'mi doşladı. E'yi adamın üstüne mi attım? Gel lan buraya. Ya da oğlum aşağı. Gördünüz mü? Bak. A, e, Akshan versus. Samira bir v birde kesiyor.
Rahatladım. Sen hariç.
Şu iki. Devamı yok mu buranın?
Aman kafalar. Hakkın
Nexus'un arkasına geçti.
Bekletmem. Hemen tatlıya geçerim.
Hayır, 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 hayır.
Okyanus.
Dönmeyeceğim oraya. Bir vuruş öldürürüm çünkü. Hiç riske gerek yok.
Nazar değmesin.
Shutdown vermeye hiç gerek yok arkadaşlar.
Kaypaklık etti.
Şuradan bir red buff alalım.
Bak gidiyor. Ölüm mü? Ölüme gülerim.
Gel Mundo, şuna smite at.
Ha, bak nasıl güldüm.
Mundo da nerf yedi bu arada. İyi düşürüldü arkadaşlar. Mundo'yu çok geç nerfledi Riot nedense. Oyunların içine ediyordu ya Mundo tek başına. Lan son fısıltıyı alamıyor muyum? üç yüz gold eksik, yapacak bir şey yok. O zaman anti-heal'ı çekelim.
Savunun hainler. Tırs.
Duvarlara asılıyor arkadaşlar. Hero yani çılgın bir hero. Ee, zorluk seviyesi yüksek bir şampiyondan bahsediyoruz Akshan için. Kolay değil çalıştırmak.
Uçucutma. Hiç pişman olmaz.
Herkesin çalıştırabileceğini pek sanmıyorum açıkçası. Aha.
İyileştirme suyu.
Yat oğlum aşağı.
Kaybettiklerini
Bu arada ulti atıp E atabilirsiniz. Bunu kes.
Aman kafalar.
Double kill. Devam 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 devam. Hadi oğlum, çoklu kill istiyorum. Hayır. Samira geldi. Felaket intledim. Ya sırf şu çoklu katletmeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. E sıfırlanıyor falan, sürekli pozisyon arıyorum. Vermiyor rakip, direkt kaçıyorlar. Bir türlü yakalayamadık pozisyonu.
Yani intlememin sebebi orada bir tık o oldu. Yoksa girmem. Yani o off videoda girmem oraya mesela. Büyük hata int yaptığım hareket. Ama Hero'nun da özelliğini göstermek istiyorum bir yandan. Hani pasif oynamayıp. Ama işte pozisyon gelmiyor rakip pasif oynayınca. Bu arada Samira'yı bir ve birde çok rahat kesiyor şampiyonumuz arkadaşlar. E'yi iyi kullanırsanız bak bütün olayı Hero'nun E skill'i. Üçüncü skill yani. Üçüncü yeteneği bak ne kadar asılı kalırsanız işte dar duvar olmayacak.
Vaktim yok. Muhafız işleri kendine gelmez. Ayıp ayıp.
Biraz daha geniş duvar olacak. O kadar çok hasar veriyor abi. Geldim geldim geldim. Attan aşağı shutdown veriyor rakip A D carry. Bir ar- takım arkadaşını dirilttin diyor.
Kimse affıma sığınmasın.
E işi kesmiş.
Sığınak mı benim affım?
Onun belli bir süresi var bir de herhalde.
Al.
O sürede...
Bumerang.
Aha!
Aman kafalar. Hiç mi utanman yok?
Ya oğlum aşağı gördünüz mü? Dar duvardan nasıl geçiyor? Da- duvarın üstünden atladı lan Hero.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya. Ha!
Ya oğlum aşağı. Bu ne oğlum? Bu hero çok bozuk. Pozisyonu durdurun.
Madrabaz.
Aha!
Aman kafalar.
Ölme sakın, ölme sakın. Çok iyi.
Bazen kaderi de biraz dürtmek lazım.
Oğlum çok yüksek hasar atıyorum. Tamam Gold'da kill'de öne geçtim. on yedi kill'im var ama rakip kadar kill'im var. Dakika, dakikadan hızlı kill alan Akshan Gameplaying. Geldim Mundo, keselim bu baronu.
Hiç mi utanman yok?
Mundo baronla V S atıyor. Ulti multi açmış lavuk. Ulti açmamış pardon.
Bu pelerinin altında ne numaralar gizli.
Ulti duruyor.
Şöyle bilekten.
Ee, Samira buraya ulti açarsa biz yok oluruz. Samira'yı mı? Samira'ya dön. Bitkinliğim yok. Samira'ya dön. Uf, çaldırmadı iyi ki. Bitkinlik attı bana.
Şu heyecana gel. Hain düşmezsen hainliğe devam eder.
Aa! Ultimi kayacılar mı dodge'ladı lan orada? O ultim ölmesi lazımdı. Aks neredesin? Caney ciğerim yaney.
Güler yüzlü.
Aa, Q'm tutmadı. What the fuck is this?
Ha, bak nasıl güldüm.
Hayır, E var. Çıkabilir miyim? Lan Nami gelip bir W W bassan. Yine intledik, inanılmaz ya. Lan o bu Meran kaçtı ya orada arkadaşlar. Devam etmeyecektim. Orada inti koyduk. iki kill lazım ya. Kill almak için hani artı yirmi kill ile bitirmezsem bu maçı üzülürüm oğlum. Baron'la oyun bitmiyor normalde. Bak şimdi biteceği tutar. Ya iki kill almadan maçı bitirmek istemiyorum. Dakikadan hızlı kill aldık oğlum. Dakika on yedi on sekiz killimiz var. Ee, harbiden çar çalışıyor arkadaşlar. Akshan ya ben bu kadar güçlü olacağını tahmin etmedim. İlk kez oynuyorum. Şöyle bir detay var. Kestiler mi onu?
T P attım. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Bir canla kaçtı.
Sana müstahak.
Ona bir ulti koyalım. Gel bakalım buraya Lux.
Kendimi tutmayacağım.
Yat lan sen de.
Bak gidiyor.
Of. Çok az canı var. Güzel. Artı iki kill. Bak T P'yi koydum. Direkt iki kill çektim oradan.
Bir de şu vicdan.
Kaçanı ultiyi koyduk. Doçlatamadı yaratıklara falan. Gayet iyi. Tamam. Şu an video tamam arkadaşlar. Oyunu bitirebiliriz. Kolu geldi bir anda. Bak bak bak.
Bazen kendimi bile gafil avlıyorum.
Gel. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Kadim aldığımızı sanıyor. Gel gel gel. Oğlum yanıma gel Nami. Oğlum eşek lan bu çocuk.
Savunun hainler, tırsın alçaklar.
Yat oğlum aşağı, gördünüz mü? Nasıl ne kadar asılı kalırsanız hasarı o kadar artıyor E'nin.
Pişman olmam. Şimdi git yatağına git.
Oğlum bu çar çok çılgın bir şampiyon.
Dünya kendi kendini kurtaracak
Bunu havada yakalamazsanız arkadaşlar, yakalayıp indirmezseniz bu hero çok can yakıyor.
Layığın bu.
İnanılmaz bir şampiyon ya.
Ha.
Bak ona ulti atacağım ama Nexus'un şöyle.
Ben kuralları çiğnemem. Az biraz esnetirim. Az.
Ah be, yetmedi. Ulti attıktan sonra E kullanabilirsiniz bu arada. Ondan bahsetmeyi unuttuk. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videomu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.